Merhabalar, acayip zamanlarda arada sırada hep bir aydınlanma aklı e, lafı geçiyor. Değiniyoruz, e, önem verdiğimiz bir konu, özellikle de Cemalettin Hoca'nın uzmanı olduğu bir konu. E, bugün e, biraz aydınlanma aklından e, bahsedelim e, istedik. Ama tabii e, aydınlanma aklım böyle teorik bir ders mahiyetinde değil de, biraz gündeme bağlayarak konuşmanın daha doğru olacağını düşündük. Gündeme bağlayarak dedik ama gündem deyince zaten şu an en önemli gündemimiz Covid, pandemi. Dolayısıyla aydınlanma aklı dediğimiz şey bu olayı nasıl yorumluyor, buradan nasıl dersler ve öneriler çıkartıyor Bundaki eksikler neler? Ee, oradan başlayalım istedik. Evet, Cemalettin Hoca neredesin? <laughs> ne diyor bu aydınlanma aklı? Şimdi ben aydınlanma aklı uzmanı falan <laughs> diye plan sundum. <değil> benim gözümde öylesin valla. Senden önemli bir şey. Sonuçta e, biz bir takım e, ortak faydalara sahip isek eğer bu ortak faydalar neler olabilir diye yıllarca kafa yorup sonunda kendimce işte e, tarif edebildiğim şeylerin tamamına bir aydınlanma aklı dedim. Ve hani e, çok da paylaşılan bir şey bir kavram değil yani ama Hı -hı. E, bizim akıl yürütme tarzımız Hı -hı. ve neredeyse evrensel evrenselleşmiş bir akıl yürütme tarzından söz ediyorum. Hani güncel bir misal ile bakacak olursak meseleye bir ciddi bir pandemi sıkıntımız var. Ee, bu pandemi sıkıntısı çerçevesinde işte bir süredir aşılar e, geldi, geliyor işte filan denirken ciddi miktarda aşı geldiği söylendi. Aşılama başladı. 65 yaş üstüne aşılama tamamlanmış gibi görünüyor ki 60 yaş, 65 yaş altına, 60-65 yaş aralığına da aşılama başladı. Falan. Bu arada ama e, ...trajik bir biçimde e, vaka sayıları arttı. Yani daha önceki zirveleri geçti. E, e, ölüm sayıları, e, vefat sayıları aynı e, trendi izlemiyor Ama onlarda da çok ciddi bir yükseliş var geçtiğimiz aylara kıyasla. Ve benim takip edebildiğim, benim sosyal medyam yok ama... ...benim takip edebildiğim kadarıyla sosyal medyada... E, ...bu şartlar altında yine... Ee, dile getirilen şey tam kapanma, karantina, işte Hı -hı. <laughs> insanları evlerine kapatmaya yönelik bir takım talepler. Ee, benim kafam ama şöyle çalışıyor. Yani biz bu kadar insanı aşıladık. Genel olarak e, bu e, salgın yaşlıları vuruyor idi. Ee, yaşlıları da aşıladık. O zaman beklentimiz Neydi? salgının hız kesmesiydi, vefat sayılarının ve vaka sayılarının düşmesiydi. olmadı. Olmadığına göre şimdi neden olmadığını, olmadığını bir anlamamız gerekiyor. Yani acaba aşılar iddia edildiği kadar ya da daha ümit edildiği kadar diyelim, etkili mi değil? veya iddia edildiği kadar çok insana aşı mı yapılmadı? veya işte iddia edildiği gibi işte yeni mutant virüsler bu aşıları aşı bariyerini aşıyorlar mı? Ne oluyor yani? Bunları şimdi anlamamız gerekiyor. Bunu anlamak için de birçok bilgiye ihtiyaç, birçok dataya ihtiyacımız var ama en temelde şunlara ihtiyacımız var. Yani bu hastalanan insanlar hangi yaş grubundalar? Vefat edenler hangi yaş grubundalar? Ee, Hastalananlar ve vefat edenler, aşı olanlar mı, olmayanlar mı? Şimdi bunları biliyor olsak belki hani onların üzerine bir takım ekstra veriler filan da e, ihtiyaç duyacağız, bir şeyleri anlamaya çalışacağız. Benim anladığım kadarıyla aydınlanma dediğimiz hadise, yani işte 17. 18. yüzyılın damgasını vuran aydınlanma dediğimiz hadisenin özü işte bu tür durumlarda bu merakı göstermek idi. Yani ne oluyor kardeşim? Bu nereden çıkıyor? Olan şey hangi sebeplerle oluyor? Araştırma merakı idi. <laughs> Ama şimdi aydınlanma akıl dediğim şey herhangi bir meraka sahip değil. O zaten biliyor. Biliyor. Yani, Tek formülle yani, çözüyor her şeyi. Evet yani. Onun formülleri var. O biliyor. Herhangi bir şey merak etmiyor. Hemen <laughs> formülü hazır. Kapatalım insanları. Yani biz de kapanalım yani. <laughs> Sonuçta buradan bir e, cereme çekecekse hep birlikte çekelim ama yani benim açımdan aydınlanma ile aydınlanma aklı arasında şimdi bu niye aydınlanma aklı tabirini kullanıyorum? Çünkü genel olarak ben bu tartışmaları yürütürken hep bana aydınlanma, aydınlanma ruhu, aydınlanma düşüncesi, felsefesi falan falan böyle bir kılıç gibi savruluyor idi genel hmm. olarak bu, bu tür ortamlarda. Evet. Ben de yani ya bu aydınlanma böyle bir şey değil demeye çalışıyorum. Sonuçta yani Aydınlanma lafını çok eden, kendilerince aydınlanmacı olan e, ve fakat hani aydınlanma ruhunun da özüyle hiç alakası olmayan bir takım insanlara adlandırmak için bunu kullandım. Bu bir takım insanlar dedim ama bu bütün sosyal kesimleri kat eden bir şey yani. Evet, ve daha tek çok bizim daha... mahalle. Bizim sadece mahalle bizim daha mahalle çok. Mahalle değil. Yani Ardıklanma. benim rahmetli babam mütedeyyin bir insandı mesela. Hı yani bizim mahalleden değildi diyeyim hani. Senin bizim mahallederken kastettiğim mahalleden değildi. Ama mesela şunu kafası almıyordu yani. Ya nasıl oluyor da işte orada birisi bir hastalıktan ölüyor yani. Tıp nasıl bunun çaresini bulamıyor? Şimdi bu mesela aydınlanma aklının tezahürlerinden bir tanesi. Yani bir problem varsa çözümü de vardır. Çözümü de varsa bulunuyor, biliniyordur. Yani şimdi bilinmiyorsa merak etmişse Biliyor olman gerekir, hemen bulman gerekir. Şimdi böyle yani zaten o yüzden çıkıyor bu. Ya Covid diye bir şey var, başımıza gelmiş, e Bununla baş etmemiz gerekirdi yani. Ya yani kardeşim, insanlık tarihi boyunca bunun gibi defalarca e, krizle karşılaşmış insan popülasyonu ve çok daha vahim sonuçlar doğuranları olmuş yani. Yani bu da böyle bir şey, bunun böyle. E, başımıza geldi ve işte bir makineyi tamir eder gibi küt diye tamir edilebilir bir şey değil. Ee, evet. Ama yani demeye çalıştığım Şimdi bu aydınlanma aklı bütün kesimleri kat eden galiba mekteplerde e, ediniliyor olan şeylerin bir e, tezahürü. Şimdi bu vesileyle evet, bu. şunu şu, şu dataları da paylaşayım da hani e, <laughs> benim kafamda hangi sorular var Seninle bunu da paylaşmış olayım. Şimdi görünüşe göre 31 Mart tarihi itibariyle e, Birleşik Birleşik e, ta nüfusun e, yüzde e, 60'ı 50'si 50'sinin üstü aşılandı. Ve buna paralel olarak da vaka sayılarında da vefat sayılarında da çok ciddi bir gerileme söz konusu. Birleşik Devletler'de çok agresif bir aşılama politikası yeni yönetim uyguluyor. O da yüzde 45 civarında nüfusu aşıladı. Orada da yani bir zaman hatırlıyorsun çok vahşi bir e, hal vardı Birleşik Devletler'de. Ama şimdi o da duruldu. Orada da pandemi kontrol altına alınmış gibi, alınmış gibi görünüyor. <laughs> Ama mesela pandemi boyunca daha sağlıklı politikalar izliyor olduğuna herkesin saygı gösterdiği Almanya'da ancak nüfusun yüzde on altı buçu aşılanabildi. İtalya'da yine on yedi civarında. böyle hani çok medeni bir ülke olarak bildiğimiz Kanada'da yüzde on beş civarında. ve Türkiye'de de iddiaya göre yüzde on sekiz, on dokuz. 31 Mart itibariyle o %19 nüfus aşılanmış görünüyor. Şimdi benim kabaca tahmin edebiliriz ki zaten 65 yaş üst, üstü nüfusun o zaman çok ciddi bir oranı aşılanmış olması gerekiyor. Ama hadi bunu geçtim yani. Şimdi burada e, bir korelasyon öyle veya böyle bir korelasyon buluyoruz. Aşlamayı daha agresif olarak yapanlarda salgın iyi kötü kontrol altına alınmış. Şimdi o zaman yani normal şartlarda Türkiye'de birilerinin şunun için fe feveranet mesela kardeşim aşılayın bizi hı hı. değil mi yani şimdi niye bizi kapatın diye feveranet ediyorsunuz? yani aşılayın bizi <laughs> aşılayın diye feveraneti. Aşı yani kapatmayla ile salgının kontrolü arasında bir korelasyon vehmediyoruz. akıl yürüterek üretiyoruz yani hı hı. <laughs> ama öteki analitik bir şey yani orada ampirik olarak görüyoruz ki yani e, İngiltere virüsü yani İngiltere varyantından filan falan söz ediliyor da İngiltere varyantı İngiltere'de bile işte ciddi bir can kaybına yol açmıyor gibi görünüyor yani şimdiki aşılama e, performansına bakınca. E, şimdi yani aydınlanma akıl dediğim şeyin tabii çok birçok unsuru var. E, şöyle bir, bir tane, modern tıpta bir Benzetme, yine sen söylerdin bunu, yani modern tıp da sonuçta aydınlanma aklının sembolik unsurlarından bir tanesi. Hani ben biraz daha bütüncül tıp, alternatif değil, bütüncül tıp taraftarıyım ve de büyük resme bakmak gerektiğini düşünüyorum. Yine sen bir seferinde şey demiştin, yani şu ilaç endüstrisinin işte testlerde falan kullandığı bir yöntem var, işte belli bir gruplara test yapıyor ilaçları. Ee, ve burada şu varsayımı kullanıyor. Bizim mühendisliğe de kullandığımız yani seteris paribus. Yani diğer bütün koşullar e, aynı kalmak şartıyla. Bu ilaç, bu aşı, bu yöntem etkilidir diye. Halbuki e, yine sen söylerdin. E, hayatta hiçbir zaman diğer bütün koşullar aynı kalmaz. E, ona da bakmak <laughs> gerek ki düşünüyorum. Yani e, farklı farklı şeyler, koşullar. E, dolayısıyla yani daha bütüncül bir bakış, daha e, akla ve vicdana yönelik bir bakışı ben öneriyorum, düşünüyorum yani iletişimde de böyle örnekler var. Ne diyorsun? Çok yani kullandığın tabir zaten çok mühim bir tabir yani bütüncül e, holistik bakış şun alternatif işte indirgemeci bakış ve aydınlanma evet indirgemeci bir bakış. Çın hmm. bir bakışı sahipti yani ee unsurlar bileşenlerinden yola çıkarak şey bütünler bileşenlerinden yola çıkarak anlaşılabilir varsayımı vardı yani hı hı. neden çünkü yani işte Newton'yan bir dünya kavrayışıydı. Aydınlanmayı tetikleyen şey işte Newton'un bütün e, yeryüzü ve gökyüzündeki bütün cisimlerin hareketini bir avuç denklemle açıklayabilmesinin yarattığı büyülenmeydi. Ve o da indirgemeci bir bakış idi. Yani orada unsur, bütün parçalarını ayırdığın zaman bir şeyler anlaşılabilirdi. Şimdi ama yani sahiden de bütünü parçalarına ayırmanın faydalı olduğu birçok yer vardır. Tabii. ama mesele şu yani insanı parçalarına ayırdığın zaman yani işte bir karaciğer, iki akciğer, bir yürek falan ayırdığın zaman bir şey eksiliyor can yani. yani o o o bütün de bütün herhangi bir parçasında yok. Onların bir araya gelişinde, onların örgütlenmesinde olan bir şeyden söz ediyoruz ve bu buna ihma, ihmal ettiğimiz zaman birçok şey ihmal ediliyor. Ben hani demeye çalıştım, demin söylemeye çalıştım. Şimdi aydınlanmacılar yaşıyor olsaydı, ha bak bu indirgemeciliğin sınırları şuradaymış, buradan öteye bunu zorlamamak gerekiyormuş diye akıl yürüteceklerdi. Yani ama Aydın <laughs> böyle bir derdi yok yani. Aynen onlar çözüm bulmuş. Hep <laughs> ee, ben bu şey derim <laughs> Karl Marx yaşasaydı bugün başka şeyler söylerdi diye düşünüyorum. Yani en azından bugünkü e, sol kesime sendikalara falan. Yani çünkü tabii Muhammed şey yaşasaydı değişti. da başka şeyler söyleyecekti. Kemal yaşasaydı da başka şeyler söyleyecekti. Yani çünkü adamlar besbelli ki yani dünya ile temasları varmış. Ama şimdi bizim biz laboratuvarda yaşıyoruz. Yaşayalım isteniyor yani. Hani sen <laughs> perversa gönderme yapayım yani. Diğer şartlar da aynı olsun yani. Yani Güven Cemal'e eşit olsun. Aynı olsun yani. <laughs> Güvene bir şey Abi. yaptığımızda bir reaksiyon görüyorsak Cemal'e yaptığımızda da aynı reaksiyonu göre Görmüyorsak bunlar suçludur. Yani böyle yani, bir kavrayış. Ben yani. bir iki e, e, iletişim dünyasından, pazarlamadan e, örnekler vereyim. Yani Bizde de mesela hani e, anketler yapılır, araştırmalar yapılır, tüketici tercihleri e, sorgulanır ve e, on yıllar boyunca e, şuna şahit oldum. Şimdi yeni bir ürün çıkartıyorsunuz, e, bunu tüketici testine e, sokuyorsunuz, çorba tattırıyorsun insanlara, e, yüzde kaç beğendi şu oranda, işte ne kadarı satın alırım dedi, satın alma tercihi bunlar klasik sorular, anket soruları. Ona göre bir projeksiyon yaparsın. Ve e, oradan dersin ki bir de lineerite şey vardır ya hani aydınlanma hakkının her şey lineer, e, doğrusal gidiyormuş yani e, mantığı var e, o bakışta e, ve e, çok vaka yaşandı e, Türkiye'de. Şimdi e, atıyorum Almanya'da bir çorba denetti insanların yüzde 40'ı ben bunu alırım derse ki demiyor Almanlar hani daha gerçekçiler hani yüzde 15'i diyor ama alıyorlar. Türkiye'de şöyle bir şey var. E, kültürel bir şey bu. Herkes alırım diyor. Yani bir bakıyorsun yüzde altmış alırım oranı. Çok beğendim ben bunu falan böyle. E, ayıp olmasın diye yani şimdi bu kültürel bir şey. Benim bunu anlamam e, 8-10 sene sürdü. Lan dedim bizim tüketicide farklı bir şey var. Yani e, sen onu e, Almanla yan yana koyup aynı testi yaptığında e, başka şeyler çıkıyor. Çünkü e, bizimki daha pozitif bir e, davranıyor. Yani insanlar bu birçok alanda da şey daha gerçekçi şeyler söylemek yerine yani kırmayayım, gücendirmeyeyim falan gibi bir şey var. Dolayısıyla e, biz bunları çok yaşıyoruz. Özellikle insana değen konularda yani bu aydınlanma aklı tamam hani mekanik problemlerde, e, teknolojide falan çalışıyor doğru olanda ama insana bağlı konularda e, çalışmadığını yani e, izleme oranları beğenme oranları takdir etme şeylerinin e, çok e, farklı sonuçlar doğurabileceğini Dolayısıyla e, önceliğin insanı anlamak olduğunu anladık Dolayısıyla e, benim hani e, yaptığım işlerde tüketici araştırmaları dışında sahayı gezmek var yani e, bu hafta bir gıda firmasıyla başladık Ondan sonra bütün şeyleri, pazarları, çarşıları, efendim mesela gibi şarkiterleri gezdik. Ondan sonra Anadolu'da birkaç ile gittim. Orada yerel ürünleri tattık. Yani benim bakışım öyle. Daha bütüncül bakış dediğim bu. Yoksa her şeyi matematik formüle yapsaydık işte peynir pazarı şuradan şuraya gidiyor, böyle gider, böyle olmaz, böyle olur falan basit basit yöntemlerle olmuyor maalesef. Ha analizleri yapmak gerekiyor. Evet gerekiyor. Tamamen hissiyata dayalı da değil. Ama bütüncül bakış dediğim o. Ben gelenek, modern tıbbı reddetmiyorum. Yani düzenli check-up'ımı yaparım, tahlillerimi yaptırırım. Ama e, orada e, her doktorun her dediğimde harfiyen yapmam. E, tartışırım, değerlendiririm, alternatif fikirler alırım. E, öyle bakıyorum ben olaya. Şimdi tıp tıbbın içinde kalalım madem. E, 2019 bakalım. 2019 yapımıymış. Netflix'te e, Diagnosis diye bir e, hmm. belgesel ile denk geldim. Yeni denk geldim yani. Hmm. E, e, Liza Sanders diye bir doktor bu House dizisi var ya çok e, hmm. sükse yapan. Onun da e, danışmanıymış. Çok e, hoş bir hanım. Bir hekim. New York Times'ta anladığım kadarıyla hafta sonu ekinde e, tıp yazıları yazıyormuş. Galiba bu işte wisdom of crowds e, kal e, kalabalıkların e, bilgeliği vesaire gibi kitaplara denk geldiğinde kafasında öyle ben öyle yorumladım yani kafasında bir fikir oluşmuş ve kendi kaşesinden teşhis edemeyen vakaları paylaşmaya başlamış. Yani teker teker işte filancanın vakasını paylaşmış. Acaba kalabalık buna bir çözüm bulacak mı diye. Hı hı. Şimdi bu işte aydınlanma ruhu yani. Yani bir şey öğrenmiş, yeni bir şey öğrenmiş. Elinde bir kafasında bir takım problemler taşıyor bestelli yani tıpçı, uzman falan filan. Ama yani işte e, ha bak ben şimdi bunu biliyorum ve vakalar bu benim bildiklerimin sınırların içinde kalması gerekiyor. Böyle davranması gerekiyor. <laughs> Davranmayanı üf yaparım filan gibi davranmıyor. Yani anlamaya çalışıyor hikayeyi. Merakı merakı devam ediyor yani. Yani sadece o vakayı anlamaktan söz etmiyorum. Yani tıbbın işleyişi hakkında bu acaba biz burada bu işleyiş içinde neyi neden ıskalıyoruz filan gibi konulara da kafa yoruyor olduğu besbelli yani kadının. Hı hı. E, ve işte oradan böyle e, 8 tane vakayı 7 bölümde incelemişler. E, hoş bence hani izlemeyenlerin izlemesi gerektiğini düşündüğüm bir şey. Çok derinden derine bir e, Amerikan kasabalılığının eleştirisi de var e, belgeselde. Hmm. Yani tam bir New York Times aklı yani. Amerikan seçkinlerinin gözüyle Amer Amerikan devletinin kasabalılığının eleştirisi de yani işte bu sağlık sigortası vesaire filan falan gibi konulardaki e, hoyratlığının da eleştirileri de dozunda bir biçimde var. Şey de çok enteresan yani oradaki insanlar falan da çok enteresan ama orada şeyi görüyorsun yani ya bu sağlık problemi dediğiniz şey yani e, sahiden çok unik, insanların insana değişen, şarttan şarta değişen ve ve e, sizin hiç görmediğiniz, bizim hiç görmediğimiz yerlerde kökeni olabilecek olan şeyler bunlar. Ve e, çok da komplek, kompleks hikayeler bunlar yani, karmaşık hikayeler. Evet. Ha şimdi buna şuradan bir müdahale yapıyoruz, modem tıpla veya işte başka türlü birileri muskalarla falan falan bir, şey, bir şeyler iyiliğe gidiyor, iyileşme görülüyor falan falan. Bu ama hiç bedelsiz gerçekleşmiyor. Ya yani sonuçta şimdi mesela bu pandemi konusunda da yani işte sıklıkla göz ardı edilir olan şey şu yani. Ya yani şimdi şunları yapalım. E peki yapalım onları. Yani insanları kapatalım. E kapattık. Bunun işte şimdi pandemiyi dur, durdurduk, yavaşlattık falan filan da peki bunun yol açacağı Başka sağlık problemleri var. Bunlar hakkında bilgi sahibi misiniz? Biliyor musunuz yani siz insanların insanlardan bu kadar uzun süre koparılmasının insanlara bilişsel ve tıbbi, do dolayısıyla tıbbi yani maliyeti nedir biliyor musunuz? Yani şimdi tekrar aynı noktaya dönüyorum. Ben de bilmiyorum. Hı -hı. Ama evet. ben bilmediğimi biliyorum. Yani <laughs> bir dakika yani bir, bir serin olalım filan gibi bir derdim oluyor. Ama işte sen ne biliyorsun? Yani ben böyle derdim olduğu zaman bazıları için bu çok sıkıntı verici oluyor. Çünkü herkesin çok formülü var. Çok ezberi var. Ve yani işte aydınlanma aklı dediğim şey de o ezberlerin toplamına yol açan kavramlaştırma seti yani. Hani burada Evet. tamamına değinme şansımız yok ama hani o kavram haritasının tamamını aydınlanma aklı diyorum yani. Aynen öyle. Ben de pandemiyle ilgili şu eve kapanmanın yarattığı psikolojik ve fiziksel etkilerin sonuçlarını yakında görmeye başladığımızı başlayacağımızı düşünüyorum. Kendi adıma görüyorum yani böyle böyle bir hani bir yorgunluk hali, halsizlik hali falan filan bir şeyler var. Çünkü hayat tarzımız değişti ve bu birçok şeyi etkileyecek diye düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Evet. Bugünlük evet. bu kadar diyelim. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyaskop, 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek